Spor Yayın T V'den herkese merhaba. Günün e, bazı gazete manşetleriyle karşınızdayız. Evet, fotomaçla başlayalım. E, Karim Benzema diye başlık atmış fotomaç. Fenerbahçe şampiyon, şampiyonluğu kaptırmamak için düğmeye basan sarı kırmızılı yönetim Ocak ayında kadroya dev transferler yapma kararı aldı. Karim Benzema listenin en tepesindeki isim. Real Madrid'in Fransız yıldızı için Paris ve Madrid'de iki buluşma gerçekleştirilirken İngiliz basını görüşmelerin detaylarını verdi. Evet, iki çılgın iddia daha var. Robben, Ashley Young demiş. İngilizler Benzema'yı Cimbom'a yazarken Eurosport Türkiye ise Arjen Robben ismini ortaya attı. Galatasaray yönetiminin Bayern Münih'in Hollandalı yıldızını ikna konusunda Sneijder ve Drogba'dan yardım isteyeceği bildirildi. Bir bomba transfer iddiası da İtalyan basından geldi. Calcio Mercato, Manchester United'da bu sezon isteneni veremeyen orta saha oyuncusu Ashley Young'ın Cimbom'un radarında olduğunu yazdı. Evet, Trabzonspor'da nefesler tutuldu. T F F tescil için karar verecek. Bordo Mavili Kulübün iki bin on bir sezonunun tescilinin iptali için yaptığı başvuru T F F'nin Cuma günü Adana, Adana'da gerçekleştireceği yönetim toplantısında gündeme alınarak karara bağlanacak. Evet, Trabzonspor yönetimi tescil iptali gerçekleşirse bu kez de şampiyonluğun Fenerbahçe'den alınıp kendilerine verilmesi için mücadele başlatacak. Evet, kendine gel artık Emenike, Ersun Yanal'dan kocaman fark demiş Fotomaç gazetesi. Rakiplerini açık ara yaparak ligde lider durumda bulunan Fenerbahçe'de Emenike'nin tavırları can sıkıyor. Derbide oyuna sonradan giren ve isteksiz görünen Nijeryalı yıldız Yanal'dan yediği fırçanın moral bozukluğunu hala üzerinden atamadı. Yanal bir görüşme yaptı oyuncusuna, kendine gel dedi. Ersun Yanal yönetimindeki Fenerbahçe ligde on bir hafta sonunda yirmi sekiz puan toplarken son yılların en iyi ilk on bir hafta performansını sergiledi. Sarı lacivertler geçen sezon Aykut Kocaman yönetiminde on yedi haftada yirmi yedi puan toplayabilmişti. Evet, devam edelim. Çok yakıştı demiş Slaven Bilic'in Tren Sarayı'nda buluşup on numaralı Beşiktaş formasını giydirdiği Modric, eski hocasının transfer teklifine sezon sonu görüşelim yanıtını verdi. Evet, devam edelim. Christian ilk değil ki formanın örneği çok. Devam ediyor ee, diye konuştu. Yanlış anlaşıldıysam özür dilerim dedi. Dünya futbolunda çok Galatasaray Deni'de, Galatasaraylı Deni'de daha önce Fenerbahçe formasını şortun içine sokmuştu. Dünya Şortunun içine sokanlardan bazıları. Baroni'nin Galatasaraylılar, Galatasaraylılar, Galatasaraylılar yenilgisinin e, baskısını azaltmak için beni bahane ediyorlar ifadeleriyle e, konuya başka bir boyut getiriyor. Avrupa'daki örnekler ise Baroni'nin delili savunması olarak değerlendiriliyor. Evet, yıkmayan darbe Fenerbahçe'yi güçlendirdi diye başlık atmış yine. E, fotomaç. Kocaman'ın ayrılması Avrupa'dan men cezası Fenerbahçe'yi sarstı. Takımı tanıyan başarıya aç Ersun Yanal'ın gelmesiyle sistem hiç arıza vermedi. Evet, Alper Alves ve Emenike'nin transferi ile takım güçlendi. Yanal'ın adaletli forma dağıtımı ve koşu mesafelerini arttırmasıyla rakiplere gözdağı verildi. E, e, milyon euroluk Sow ve Emenike'ye vazgeçilmez değilsin mesajı verildi. Aziz Yıldırım olağanüstü kongrede yeniden seçilip istikrarı devam ettirdi demiş. Evet. Devam edelim. Milliler mesaiye başladı. Adana'da Cuma akşamı Kuzey İrlanda ile özel maç yapacak olan A milli takım ilk çalışmasını dün akşam Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadında yaptı. Fatih Terim bir saat yirmi dakika süren antrenmandan önce futbolcularla bir süre toplantı yaptı. İki gruba ayrılan futbolcular dar alanda pas çalışmasının ardından çift kale maç yaptılar. Rahatsız olan Emre Çolak idmana çıkmadı. Evet, basketbol, basketboldan bir haber var. Tofaş'a Rus darbesi yetmiş yetmiş dört FIBA Euroleague Challenge Kupası Fener grubundaki F grubundaki temsilcimiz Tofaş ikinci maçında Ural Ekaterinburg deplasmanda yetmiş dört yetmiş yenildi. Rus ekibi karşısında ilk çeyrekte rakibini on dokuz on yedi üstünlük kuran Tofaş devreyi otuz sekiz yirmi dört yeni kapattı. Üçüncü çeyreği elli dokuz kırk sekiz geride geçen temsilcimiz son periyottaki çabasına rağmen maçı çeviremedi. B grubunda ise Royal Halı Antep Tamerum'u yetmiş beş altmış üç yendi.
Çekimde şu anda da.
Evet.
Sonra göstereyim.
Bilic'in hayali Modric. Evet, demin de bahsetmiştik. Hırvat Hoca İstanbul'da buluştuğu Madrid'in yıldızının üzerinde Modric yazılı on numaralı Beşiktaş formasını vermiş. Evet, iki günlük izin bitti. Beşiktaş Konyaspor maçı hazırlıklarını bugün yapacağı antrenmanla devam edecek. Konyaspor ile yirmi beş Kasım Pazartesi günü saat yirmide Recep Tayyip Erdoğan Stadı'nda karşı karşıya gelecek. Siyah beyazlar çalışmalarını bu akşam saat on yedide Nevzat Demir tesislerinde basına kapalı yapacağı idmanla devam edecek. Evet, Selçuk İnan Fulham'a her fırsatta Londra'da okuyan kız arkadaşının yanına giden Milli Yıldız'ın futbol hayatını İngiltere'de devam ettirmek istediği Fulham ile görüştüğü belirtilmiş. Evet.
Evet, Sabah gazetesiyle devam edelim. Edelim. Yetime bakıyorum demiş Sivasspor'un Brezilyalı efsanesi Carlos. Evet, çocuklar benim için gerçekten çok değerli. Brezilya'da fakir ve kimsesiz çocuklar için yaptırdığım yetimhanede altmış tane çocuk eğitim görüyor. Hedefimiz Sivasspor'u Avrupa Kupalarına götürebilmek. Bunun için kazanarak devam etmek zorundayız. Takımın durumundan memnunum demiş. Evet, susmak bazen çok şey anlatır. Oyuncularına kızan Ataman'ın gösterdiği tepki sosyal medyada büyük yankı buldu. Evet, Türk Telekom maçında takımına tepki gösteren ve son iki molada kenarda sessizce oturan Galatasaray Liv Hospital'ın deneyimli antrenörüne sarı kırmızılı taraflardan, taraftardan destek geldi. Engin Ataman, maç zaten bitmişti, Türk Telekom'daydı ve söylenebilecek bir şey kalmamıştı. Ben de onlara mesaj vermek amacıyla duygusal bir tepki vermek istedim. Bu tepkinin karşılığını alacağıma inanıyorum açıklamasında bulundu. Evet, bir haberde golften. Golfte hedef büyüdü. The Guardian, Türkiye'nin golfte yeni hedefinin iki bin yirmi ikide Ryder Cup almak e, olduğunu yazdı. İngiliz gazetesi Guardian, Türkiye'nin dünyanın en prestijli golf turnuvası Ryder Cup'ı alacağını öne sürdü. Gazetede iki bin on altıdaki Avrupa Golf Turu ev sahipliği ardından e, Türkiye'nin yeni hedefinin iki bin yirmi yedide Ryder Cup'ı almak olduğunu belirtti. Gazete, e, Golf Federasyonu Başkanı Ahmet Ağaoğlu, Ryder Cup'ı Antalya ya da İstanbul'da düzenlemeyi planlıyoruz ifadesi kullanıldı. Avrupa Golf Turu yöneticisi George Grady ise Türkiye Antalya'daki turnuvada çok iyi sınav verdi. Daha büyük turnuvayı hak ediyor dedi. Evet, Messi biraz dur. Ee, bu sezon üçüncü kez sakatlanan ve iki ay yeşil sahalardan uzak kalacak yıldız hedefte. Ee, Barcelona'nın sağlık ekibinin eski yöneticisi Jordi Ardèvol sık sık sakatlık yaşamasından dolayı Arjantinli futbolcuyu sorumlu tuttu. Evet, rahatsız ettik demiş Trabzonspor Başkanı Hacı Osmanoğlu mahkemenin kar- kongre kararını yorumladı. Çalışmalarımız bazılarını rahatsız etti. Hukuki süreci takip ediyoruz. Trabzonspor'a faydamız olmayacağını anladığımız anda görevi bırakırız demiş. Evet. Galatasaray'la devam edelim. Ünal Aysal kendilerini iki sıfır yendikten sonra çok sevinen Fenerbahçelilere göndermede bulundu. Kasımlar onların, Mayıslar bizim demiş. Yönetim kurulu toplantısında tartışma yaratacak açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe derbisi geride kaldı. Daha konuşmaya gerek yok. Önemli olan geleneği bozmamak. Kasımlar onların, Mayıslar bizim. Amacımız da Kasım'da değil, Mayıs'ta kazanan olmak demiş. Evet.
Hürriyetle devam edelim. Ataman son maçtaki tavrının nedeniyle yine açıklamalarda bulunmuş Hürriyet'e. O eylemim sorumsuzluğa mesajdı demiş. Evet, Denizli'de sokak tenisi, Tenis Federasyonu Türk Ekonomi Bankası'nın sponsorluğunda geçen yıl yetmiş sekiz il ve iki yüz kırk ilçede otuz yedi bin beş yüz tenis severin katılımıyla yapılan sokak tenisi etkinliği Denizli'de düzenlendi. Vatandaşlar tenis oynarken Vali Abdülkadir Demir, Gençlik ve Spor İl Müdürü Ahmet İbanoğlu ile T F F Başkanı Osman Tural da etkinlikteydi. Evet. Fakir ama gururlu Süper Lig'de gol krallığının zirvesindeki iki mütevazi golcü milyon euroluk forvetlere taş çıkarıyor. Yıllık iki yüz yirmi bin euro kazanan Sivaslı Choe Choe ve beş yüz bin euro alan Paşalı Sikoren kulüplerin zenginliği yaptı, zengini yaptı. Bu isimlerin on sekiz katını oynayan Drogba dahil diğer santraforlar yarışta geride kaldı. Evet, günün gazete manşetleri bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.